Van'da kaybolduktan on sekiz gün sonra cansız bedeni bulunan üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş, memleketi Diyarbakır'da gözyaşları arasında toprağa verildi. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde çocuk gelişimi okuyan yirmi bir yaşındaki genç kadının kaybolması ailesi ve arkadaşlarını yasa boğmuştu. Kabaiş'in ölümü üzerine yapılan soruşturmada ailesi ve yakınları şüpheli bir durumdan şüphelendiklerini belirtti. Otopsi işlemlerinin ardından Rojin Kabaiş'in cenazesi Diyarbakır'ın Yeniköy Asri Mezarlığı'na getirildi. Cenazede fenalaşan baba Nizamettin Kabaiş, kızının ölümünde şüpheli bir durum olduğunu belirterek adalet çağrısında bulundu.
İle yapanları en yakın zamanda bulurlar. En ağır ceza neyse onlara versinler, hatta idam etsinler onlar. Yani bu küçücük çocukta zararsız bir çocuk, Rojin'in ne zararı var ki kime? Niye böyle yaptınız? yirmi dört kilometre o çocuk gece tek başına gitmez.
Acılı baba, kızının kayboluşundan bu yana huzur bulamadığını belirterek olayın arkasındaki kişilerin bir an önce yakalanmasını istedi. Kabaiş, bu vahşeti yapanları bulun ve cezaları idam olsun, bir daha böyle acılar yaşanmasın diyerek adalet istedi.